İznik'e düzenleyeceği ziyarete ilişkin Ekümeniklik Planına ortak olma Bursa konulu basın açıklamasını getiriyoruz ekranlarınıza.
Ekümenik yalanı, Amerikan planı.
Ekümenik yalanı, Amerikan planı. Ekümenik yalanı, Amerikan planı.
Değerli Bursa halkı, değerli basın mensupları, Büyük Türk milleti, Papa'nın yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi beş tarihinde yapmayı planladığı İznik ziyareti, bölünmüş Hristiyanlığın son kez birleştirilmesi fikrini taşıyor. Yani diyorlar ki İstanbul yeni Roma olacak. İznik bizim doğuşumuzun kaynağı diyorlar. Üstelik bunu hangi gün söyleyecekler? İznik'in Kurtuluş Yıl dönümünde yirmi sekiz Kasım tarihinde bizim topraklarımızda bu iddiaları dile getirmek için buluşuyorlar. Sonda söyleyeceğimizi başta söyleyelim. Bu bir dini buluşma değildir. Bu bir ibadet değildir. Konu tamamen siyasidir. Bu bir egemenlik meselesidir. Burası Bizans değil, Türkiye Cumhuriyeti. Burası Nikea değil, İznik. İstanbul'umuz Konstantinopol değil, orası bizim toprağımız, vatan toprağı İstanbul'dur. Burada sömürgeci Tanzimat hukuku sökmez. Burada uyduruk ekümeniklik yalanları geçmez. Gazze kan gölüne dönmüşken İsrail tamamen dinci söylemlerle ve yaptıklarının ilahi emirlere dayandığını vurgularken bu ziyaretin gerçekleşmesi masum bir dini ibadet buluşması değildir. Papa'nın İznik ziyareti, tekrar söyleyelim, siyasidir. Üstelik kendisini ekümenik ilan eden Fener Rum Patrikhanesi'nin papazı Bartolomeos da ona eşlik edecek. Güya Hristiyan dünyasının bir birleşme buluşması olacakmış. Ekümeniklik iddiası bulunan Patrikhane, Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı olmadığını, Türkiye'nin yasalarını Dikkate almadığını ve dünyadaki iki yüz yetmiş milyon Ortodoks Hristiyanın temsilcisi olduğunu iddia ediyor. Bu iddianın gerçekle uzaktan yakından hiçbir ilgisi yoktur. Lozan Antlaşması'nda Patrikhane ile ilgili hüküm verilmemişse de Patrikhane'nin İstanbul'da kalmasının karşılığında mübadele dışı tutulan Rum cemaatinin dini bir kurumu olarak kalacağını, siyasi bir faaliyetinin bulunmayacağı açıkça konuşulmuş ve görüşülmüştür ve kabul görmüştür. Şimdi Fener Rum Patrikhanesi ekümeniklik ilan ederek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin egemenlik haklarına saldırmaktadır. Bu Lozan'a aykırıdır. Mustafa Kemal Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi ikide net olarak uyardığı şu sözleri yeniden hatırlayalım. Rum Patrikhanesi memlekette nifak tohumu saçan bir fesat ocağıdır. Türkiye'nin böyle bir teşkilatı topraklarında muhafaza mecburiyeti yoktur demişti Mustafa Kemal Atatürk. Fener Rum Patrikhanesi yalnızca Fatih Kaymakamlığı'na bağlı bir kurumdur. Bunun dışında hiçbir vasfı ve yetkisi yoktur. C I A tertiplerinde görev alan, anayasa ve hukuka aykırı faaliyet yürüten Fener Rum Patrikhanesi'nin ekümeniklik yalanları bu kez Papa ile beraber bu topraklarda, Bursa'mızda, İznik'te dile getirilmek isteniyor. Kılıçla gelen kılıçla karşılanır. Onlar eğer egemenliğimize saldırı amacı güdüyorlarsa o zaman karşılarında bizleri bulacaklar. Bugün burada Vatan Partisi olarak, Cumhuriyet Kadınları Derneği olarak, Türkiye Gençlik Birliği olarak, Hürriyet köylüleriyle, yapı kayıt mağdurlarıyla beraber hep birlikte omuz omuza verdik. Çünkü bu saldırıya karşı Bursa'dan bir ses yükseltmemiz gerekirdi. Bu buluşmaya izin veremeyiz. Bu buluşma Türkiye'nin egemenliğine saldırı buluşmasıdır. Bu buluşmanın karşısında olduğumuzu açıkça öncesinde yirmi üç Kasım tarihinde Şehreküstü Meydanı'ndan ilan ediyoruz. Eğer gelmeye kalkarlarsa, bu buluşma gerçekleşirse yirmi sekiz Kasım'da yine karşılarında bizi bulacaklar. Vatan topraklarımızda bu meydan okumaya izin vermeyiz. Bu topraklarda egemenlik Tanrı adına değil, millet adına kurulur. Ve biz de milletin bağımsızlığı ve egemenliği için kamuoyuna bu gerçekleri açıklamak mecburiyeti hissettik. Saygılarımızı sunarız.